Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle birlikte gene havuz paneli tanıtacağız. Arkadaşlar videolar biraz aksıyor boş vaktim olmadığından dolayı. Ee, bu haftadan sonra seri videolara tekrardan geçeceğiz. Hızlı bir şekilde size tanıtımlar ve takipçi çekilişleri yapılacak. Takipçileri e, gönderdim. Yan hesapta e, paylaşacağım videosunu bugün onu da. Yan kanalımda yani. Ee, onun da açıklamaya linkini bırakırım. Orayı da takip edebilirsiniz. Instagram takipçi e, gönderimi oradan da olacak. Arkadaşlar öncelikle buraya Instagram'la giriş yapacaksınız da fake hesapla giriş yapacaksınız. Ana hesaplarınızı kesinlikle kullanmayacaksınız. Bakın hesabınız kapanırsa sorumluluk kabul etmiyorum. Söylemiştim daha önce de. Yorumlara hesabım kapanıyor, yok şu oluyor, yok bu oluyor demeyin. Zaten fake hesap açacaksınız. Kullandıktan sonra şifresini değiştireceksiniz. Bu kadar basit yani. Ee, biz her zaman kullandığımız hesabı kullanacağız. Arkadaşlar bakın hesap kapanmış olsa benim kullandığım fake hesap kapanmaz. Bakın göstereyim size. Bir önceki videoda kullandığım hesap. Bakın sayfayı da yenileyim. İsterseniz girip kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Zaten bir önceki videoyu da bu hesapla yapmıştım. Bu hesabı kontrol edebilirsiniz. Hesabı kontrol edersiniz. Zaten bir sorun yok, görüyorsunuz. Sadece hesabınızın bir maili olsun. E, maili olduğu için, olduğu zaman bu sefer şifresi değişirse, kilitlenirse e, tekrar geri alabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi sakın ana hesaplarınızda kullanmayın. Sonra hesaplarınız gider, dersiniz abi böyle oldu, şöyle oldu. Sizin sorumluluğunuzda olur onlar. Zaten havuz panelinin mantığını sizler de biliyorsunuz. Buraya açtığınız fake hesaplar, karşının açtığı fake hesap veya kendi hesabı. Yanlışlıkla kendi hesabını katanlar da var tabi. Ee, onlar birbirlerini takip ederler. Mantık bu zaten. Arkadaşlar girişte sisteme ilk girişte yüz takipçi veriyor. Biz tek hesapla deneyeceğiz bugün. Bakalım ne kadar takipçi verecek. yüze yakın verir. Bazen elli veriyor, bazen otuz veriyor, bazen yirmi veriyor, bazen on veriyor. Arkadaşlar bu değişiyor yani. Burada süreli yapacaksınız. Hesabı ne kadar fazla fake hesap açarsanız o kadar takipçi kasacaksınız. Zaten yaklaşık bir yedi sekiz tane site tanıttım sizlere. Ee, bu şekilde buradan beğenidir, takipçidir, yorumdur, hikaye izlemedir, video izlemedir, canlı izlemedir, kaydet gönderdir gibi bir sürü e, hizmeti mevcut. Ekstra sizi takip edip etmeyenleri de görebilirsiniz buradan. Yani sizin fake hesabınızın diğer hesapları takip ediyor ya, onların da sizi takip edip etmediğini görebilirsiniz. Arkadaşlar biz takipçi göndereceğiz. yüz adet takipçi göndereceğiz. Bakın benim hesabım bu. Sayfayı yenileyim. otuz üç bin üç yüz on dört takipçim var. yüz takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan kullanıcı adımı kopyalayayım. Kopyalayamadık hemen. Ee, bu şekilde kullanıcı adını kullanıcı bula basıyorsunuz. Sonra zaten hemen anlık sizi buluyor. Hesabı kullandıktan sonra şifreyi değişin. Gün içinde tekrar deneyin. Zaten e, bir saat mi üç saat mi arasında ne yenileniyor burası. Yenilene yenilene takipçi kasabilirsiniz. Daha çok takipçi kasabileceğiniz videolar paylaştım zaten. Yarın da bir tane bununla ilgili gelecek. Bu seferki daha kolay olacak. Ee, bu şekilde gideceğiz arkadaşlar.
Burayı durduruyorum. Beklemeyin boşuna. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yirmi saniyemiz doldu. Ee, yüz takipçi gönderdiğini söylüyor fakat yüz göndermeyebiliyor. Dediğim gibi değişebiliyor bu miktar. Bazen az oluyor, bazen çok oluyor, bazen gelmeyebiliyor. Ama şöyle diyeyim, gelmeyenlerin çoğu hesabı gizli olduğu için gelmiyor. Ee, zaten buraya hesabı yazdığınızda hesabınızı gizliden çıkartın diye bildirim gelir. Gelmeyebilir de bazen. O şekilde siz de yaparsınız. Ben şimdi sayfamı yenileyeceğim. Tabi arkadaşlar bir sefer daha deneyeceğim. Ee, yirmi beş tane takipçi verdi bize. Gördüğünüz gibi gelmiş zaten takipçiler. Ee, tekrar yapacağım. Arkadaşlar siz de böyle yapıp kazanabilirsiniz. Tabi, e, evet arkadaşlar, ikinci yapışımız. Tekrar sayfamızı yenileyelim. Ee, bu sefer de altmış dört takipçi verdi. yüz vermeyebilir dediğim gibi. Bakın gördüğünüz gibi iki dakika içinde iki hesapla, e, toplamda yüz takipçi kasmış olduk. Sizler de bu şekilde kasabilirsiniz. Kasamayan olursa dediğim gibi bana yazın. Ben size yardımcı olurum. Hallederiz bir şey şekilde. Ee, dediğim gibi videoların hepsi bilgi verici ve öğretici videolar adında geçmektedir. Onun dışı zaten benim siteyle bir bağım yok. Ee, sizler de bu şekilde kasabilirsiniz burada. Ee, arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize dikkat edin. İyi günler dilerim. Allah'a emanet olun.